Sevgili abi, ben sana şunlara bir...
Tabii ki.
<laughs> Abi niye yatıyorsun?
<laughs> Gel sana bir taş atacağım ben şimdi bak.
<laughs> Abi yoruldun mu? Aa, neler yapıyorsun ya?
<laughs> Niye kriz desin ki şimdi? Taş atayım ben sana bir kere.
Bir fırlat hadi bana taş. <laughs> Aa, gerilere katıyorsun bir de.
Bak bak.
Kanka bir şey soracağım sana. Videoda güneş gözlüğü takabilir miyim? Bir şey olur mu sence?
Bence bir şey olmaz.
Diyorsun.
Ben tak bir onu. Bakayım.
Taktım şu an.
Oldu oldu.
Oldu mu?
Fena oldu. Siyah mı?
Evet.
Tamam oldu oldu.
<laughs> O benim klasik.
Ege vlogundaki botlu gözlük mü? <laughs>
Evet, evet. Oo. Abi nasıl kaldırdın kafanı öyle?
Abi sağa sola bakıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Heh.
Aa, bir saniye bir şey diyeceğim. Ne oldu benim kafama be?
Tamam bakıyorum.
Titriyor muyum sende ben?
Hamsi gibi.
Cino, bugün Minecraft oynuyoruz.
Bugün Minecraft oynuyoruz.
Ama
Ama but
her şeyi kırpabiliyoruz.
nasıl yani ya?
Abi şakam yok. Bak bir biz bir kalkalım ayağa. Bir gel.
Abi çok rahat. Dur 2 dakika daha yatayım ben.
Nasıl?
<laughs> Sırtım ağrımış benim sırtım.
Nasıl yani? Abi sen yüzüstü uzan, ben seni bir çiğneyim.
Yeni uyandım zaten.
Sen bir yüzüstü uzan, ben seni bir çiğneyim.
Sen şöyle bir masaj <laughs> yapsana bir sırtıma benim.
Abi senin sırtına neden makas var?
Şunu da aldım baltayı da tamam.
Abi senin sırtına bir makas var da.
Alayım ben onu.
Abi şöyle bir masaj yapayım ben sana o zaman.
Tam bir Abi vuruyorsun sen.
Abi ama masaj dedin, sert yapılır.
Sen çok vuruyorsun. <laughs> Tamam şimdi yap sen.
Yapıyorum.
Oo. Of of of.
Katır kutur.
Abi bas üstüme bas bas.
Yat abi sen öyle, tamam mı? Hop hop, hadi bakalım sırtını çiğneyelim biraz.
Bas. Oh.
Heh, iyi gelmiştir, iyi gelmiştir ama.
Oh. Tamam tamam.
Tamam kalk abi. Şimdi Minecraft oynuyoruz ama.
Ama her şeyi kırpabiliyoruz.
Evet mesela çimen. Ama bak, makasla kırpamıyoruz. Neden?
Of ya.
Çünkü bunun bir craft'ı var.
Onu nasıl yapacağız ablam?
Abi hemen alıyorsun envanterinde iki makası çift şey çapraz koyuyorsun ve ta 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 tam. Elimde ne var?
Oo, bak bende ne var.
Hobaley huba. Hadi bakalım. Bak şimdi mesela bu bir çimen değil mi?
Vallahi ben bununla şimdi her yeri kazabiliyor muyum?
Aa!
Bak sen.
Bak bak bak, çimene bak.
Bu ne bu ne oldu?
Çıplak çimen.
Abi bir şey çıkıyor.
Ana, toprak kazma çıktı.
Allah. Ben bir madene gireyim.
Toprak kazma mı? Buradan selamlar büyük bütün fanlar. Arkadaşlar bu arada videonun başındayken Cino ne yapıyorlar sevgili dostlarım?
Bir tane like atarsanız eğer bak çok mutlu olurum. Nasıl olacağım bak, nasıl mutluyum bak.
İzliyorum. Arkadaşlar bir like'a gerçekten bizi çok mutlu edebilirsiniz. Bir like sadece ve abone değilseniz de kanala abone olup bildirimleri bu herkes için geçerli tüm olarak açmayı unutmayın. Sonra videoları görmüyorlar Cino.
Evet bak nasıl mutluyum bak, like attı birkaç kişi.
Deli gibi mutlu arkadaşlar, deli gibi mutlu ya, deli gibi. Abi peki sadece toprak kazma mı çıkıyor? Ben böyle spamlarım bunu, tamam mı? Değerlendirmesinler bak.
Abi çiçekleri de kesiyorum ben arada.
Abi çiçeklere hiçbir şey olmuyor, onu fark ettim.
Bana mavi çiçek bulalım mı?
Aa, ne olmuş envanterime? Toprak ayakkabı mı?
Of ya!
Aa.
Mahvettim envanterimi. Neyse dur.
Toprak ayakkabı, toprak çapa. Ana, oğlum niye bana atıyorsun?
Abi çöp bunlar, çöp.
Abi delirdin mi ya? Çöp diye niye bana atıyorsun? Toprak ayakkabım oldu bir sürü. Ne işe yarıyor ki?
Ben şu kötü çimeni de alayım.
Güzel duruyor ama.
Bak anıt.
Ne yaptı? Güzel bir anıt oldu. Arkadaşlar bu anıtı SS alıp Discord'lara fırlatın. <laughs> Cinavar Erenay anıtı diye.
Tabii ki.
Tamam. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun? Ben şöyle mavi çiçek.
Mavi çiçek buluyoruz. Mavi çiçek kazacağım.
Aa odun odun odun. Odunu soymadık.
Abi odunu nasıl unuttun ya?
Abi odunu soyuyorum, hazır mısın? Aa, aa!
Pembe olma.
Lan balta çıktı bir de. Odun balta.
Bak ben ne gördüm şurada. Gel bir.
Geliyorum.
Biz şimdi her şeyi mi kazabiliyoruz?
Her şeyi kırpabiliyorsun abi, her şeyi. Abi koyunu zaten kırparsın ki. <laughs> Yani.
Of ya.
Yani.
Abi o zaman bak bura nereye giriyor.
Yani. O Abo. Bura ne abi, madene mi gideceğiz?
Abi taş.
Ana! Ana! La bu ne?
Bu ne?
Oha taş kalkan çıktı lan. Hop abi ne yapıyorsun?
Abi taş var. Taş atabiliyor.
Aa abi öleceğim la.
Abi aman.
Kalkan tutuyor. Ben baltayım. Eee, gördün mü?
Bak nasıl taşlı bak bak. Bak bak avcılık bana bak.
İzliyorum. Abi tam üstünde koyun var. Ben onu avlarım bak. Hop gördün mü? Aa ne oldu lan o öyle? O ne?
<laughs> Ruhu çıktı.
Oğlum nasıl ruhu çıktı?
Ben oradakini vurdum bak.
Nasıl ruhu çıktı onun?
Lan!
Ne oldu?
İyi misin?
Ben iyiyim abi, niye? Aa!
Seni oldum.
Abi ben niye koyun oldum?
Abi sen koyuyorsun, sana vurdum.
Abi aa bir de beni aldın, neden öyle yaptın? Abi ben nasıl koyun oldum? Tam bir koyun öldürdüm de niye koyun oluyorum ben abi koyun öldürdüm diye. Aa bak bir yaşıma daha girdim şimdi. Abi ben ömrümün sonuna kadar şimdi... Lan!
Erenay!
Abi benim şapkam nerede? Tamam sen ben oldun da şapkam nerede benim?
Ya ben sen olmak istemiyorum.
Abi bunun bir çözümü olması lazım ya.
Bana taş at.
Tamam atıyorum, hazır mısın?
Tamam.
Sonra sen de bana atarsan ama, tamam mı?
Tamam atarım.
Attım.
Of ya ölemedim.
Abi şöyle yapalım mı?
Nasıl yapalım onu?
Bu izleyen arkadaşlar video like atsınlar, tamam mı?
Tamam.
Bir de abone olsunlar, bence biz kendi halimize geleceğiz.
O dislike attı. Kimdi o dislike atan?
<laughs> Abi sen niye tavşan oldun?
Abi o kimdi o?
<laughs> Dislike mi attı biri?
<laughs> Söyle bana onu. Abi biri dislike attı.
Tamam abi düzeltti düzeltti.
Heh.
Heh düzeltti. Arkadaşlar bir de abone olun.
Kusura bakma. Heh tamam.
Abone olun bir de. Heh. Heh tamam tamam tamam. Gel kanka gel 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 canım benim gel. Tamam düzeldiğimize göre.
Abi mavi çiçeği.
Aa burada da bir köy varmış Cino.
Saman!
Saman mı? Samanı soyabilir misin?
Yok.
Soyamıyor musun değil mi?
Zaten soyulmuş ki saman.
Aa bir şey diyeceğim. Burada köy var. Köyü soyabilir miyiz Cino? Evi.
Abi, ama bu hırsızlık oluyor.
Aa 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 şaka yapıyorsun.
Ne yaptın ya sen?
Baba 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 elime bak.
Onu nasıl yaptın ya?
Abi köylü evini soydum.
Onu nasıl yaptın?
Abi köylü evin, gel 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 sen gel. Abi
Allah Allah. Sen evi mi kırptın?
evi kırptım, evi kırptım. Koyuyorum abi buraya. Aa.
Abi bu küçük ev bana göre bu.
Bunu da kırpayım. Lan!
Aa!
Aa! Lan ne yaptın?
Lan!
Lan ne yaptın lan?
Sıkıştın.
Ben de sıkıştım. Neredesin? He he abi bir.
Ben seni kurtardım.
Abi ne var ki içeride?
Chest de var burada. Köylü var.
Aa köylü kask, köylü pantolon, köylü göğüslük mü?
Abi ben köylü olabilirim.
Abi abo Cino saçmalama.
Çok çirkin oldum.
Cino
Çok çirkinim ya.
Cino çok çirkinsin be abi.
Abi burnuma bir tıklasana benim.
Abi çok çirkinsin ya. Diğer şeylerini de giysene.
Abi burnum niye bu kadar uzun ki?
Diğer şeylerini de giysene. Pardon, al. Al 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 al. Al abi.
İyiyim ben, köylü mü olacağım bundan sonra? Ya abi bana ne oldu ya?
Aa bak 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 ya.
Boynum fıtık olmuş benim. Abi sen beni bir çiğnesene yeniden.
Abi bak saçmalama ya. Allah Allah.
Sen beni bir çiğne yeniden.
Ben seni bir çiğneyim. Tamam mı? Şöyle şöyle heh.
Heh, yok düzelmiyor bu doğuştan.
Abi senin özelliklerin var mı şimdi? Nesin sen mesela? <laughs> Hayır ya. Vallahi var mı özelliğin?
Nasıl bakacağım ona?
Bilmiyorum ki. At bakayım bir.
Abi benim özelliğim köylü olmak.
Ben bir köylü olayım. Abi bir de ben deneyebilir miyim? Önce şapkayı tabii. Allah Allah.
Çok çirkin oldun ya.
Allah Allah. Ama abi şöyle bir giyeyim. Aa görünmezlik veriyor. Ama herhalde köylü şey gözüksün diye bu da. Bunun pek bir makarası yokmuş abi.
Abi çok çirkinsin ya.
Çok bunu imha edelim mi ya Cino?
Abi halledeceğim ben onu. Şöyle gezeceğim ben biraz. Bıçırı bıçırı
Abi gel seninle inek bulmamız lazım bizim. Bıçır bıçır boş ver şimdi. İnek.
bıçırı bıçırı inekleri ne yapacak bize?
Aa! İşte takır tukur inek.
Aa!
İnek de soyulur bence yani.
İşte.
Ne diyorsun?
Pat!
Abi adamların ruhunu çıkarıyorsun böyle sürekli sen ama.
Abi ruh çalıcıyım.
Aa! Aa! Ne diyorsun sen ya?
Ne yaptın yine?
Abi ne oldu buna?
Abi çok çirkin oldu.
Abi inek çok özür dilerim ya.
Abi onu öldürelim, acı çekmesin.
Abi utandı gitti. Utandı gitti, gördün mü?
Yapacak hiçbir şey yok.
Abi.
Mahvettin, ineğin hayatını bitirdin.
Abi ama ana. Oğlum inek pantolon vermiş bana.
Bakayım ben de giyeyim.
Sana da mı verdi? Abi ben bütün inekleri soyarım ki.
Abi ben bir şunların hepsini kırpayım.
İnek zırh mı? Zırhı giydiğin zaman kendi sütünü sağabilirsin ve asla acıkmazsın mı? Abi saçmalama.
Ben sütümü sağmam.
Cino çabuk bana bak.
<laughs> Sen bana bak.
Abi hayır ya. Ben bunu görmeye hazır değildim ya.
Abi keko oldum.
Ben bunu görmeye hazır değildim ya.
Senin sütünü sağayım mı?
Abi benim sütüm de ne olur ama. Şu bana baksana be.
Bakayım.
Abi şurada.
Abi sen benim bir sütümü sağsana şöyle. Ben kova getir altıma.
Ben abi altına mı götüreyim? O zaman dur şöyle yapalım. Tamam sen bir kalk.
Yok.
Bir kalk abi. Şunun üstüne çık, öyle yap bir.
Tamam.
Heh, ben de yap abi, yap sen. Ha, ben de şuradan bir gireyim abi ben de, tamam mı?
Sen beni bir sağ.
<laughs> Şöyle o zaman.
Tamam.
Ben seni bir sağayım.
Ya bir sağ beni.
Aa ne diyorsun ya?
Abi teşekkür ederim. İçebilir miyim?
Ne demek, al abi lıkır lıkır. Keyfin gibi. İyi gelmiştir ama o, kendi sütün.
Oo. Aa, bir sınırsız süt.
Ne diyorsun ya? Abi sınırsız mı?
Gel ben de seni bir sağayım. Gel gel.
Abi sen beni sağma, gerek yok. Sen beni sağma, olur mu? Ben şuradan zırhımı tamamlamak istiyorum bak. İnek kask. Onu da buldum. Bir de ayakkabı lazım bana.
Bakayım sana bir. Ayakkabı çıkmıyor.
Emin misin?
Evet köylüden de çıkmadı.
Abi of ya. Of ya. Ama neyse en azından taktım abi.
Tak bir bakayım kaskı.
<laughs>
<laughs> Ya çok çirkin oldun ya.
Abi sen çok mu güzelsin sanki?
Ben gayet iyiyim.
Acaba abi suyu falan kırpabilir miyiz biz?
Allah.
Su. Ne diyorsun?
Kırpalım.
Suyu mu kırpalım?
Suyu kırpmak lazım. Hop tak.
He, niye öyle oldu?
Olmadı.
Kırpılmıyor. Aa! Aa, kırptım lan.
Buraya geldi.
Aa!
Abi nasıl kırptın onu be?
Suyu kırpıyorum. Sudan kılıç.
Sudan kılıç.
Vurdun yaratığı uçurur. Bakayım. Ana.
Aa beni niye vurdun?
Cino!
Cino geri gel.
Abi tut beni, gidiyorum.
Abi sen clutch ustasıydın hani. Bir de mıknatıs verdi. 5 blok yanındaki suları yok eder.
Sütle mi yapacağım abi? Bakayım.
Abi köylü su muydu?
<laughs> Köylüyü niye yok ettin sen şimdi?
Abi harbi çatır çatır gitti ama. Bu neymiş?
Ya.
Bu suda kırılmıyor abi bu arada. Çıplak su mudur nedir, kırılmıyor, haberin olsun. Abi Cino aklıma ne geldi?
Ha.
Golem.
<laughs> Allah, bu golemi bizden çekti.
Abi.
Ne ya? Hazır mısın?
Abi ben pek hazır değilim ya. Aa!
Aha.
Aa! Kanka ben bunu görmeye hazır değildim ya.
Oo.
Ben bunu görmeye hazır değildim ya.
Ölmeyi hak ediyor abi. Ölmeyi hak ediyor şu an.
Aa!
Öldü. Ölmeyi hak ediyor.
Abi ben böyle bir son hak etmiyordu kanka bu golem ya.
Abi <laughs> yazık oldu biraz ama.
Abi sen bir uç. Onu da al yanına, tamam mı? Abi adamı bloğu sıkıştırdın ya.
Ben kesin öleceğim. Ben kesin öleceğim.
Abi adamı bloğu sıkıştırdın.
Abi bak kılıç at.
Bak bak.
Abi ben ona biraz taş atayım.
Tamam. Ben de öldüreyim o zaman. <laughs> Tamam mı?
Abi ruhu çıkmadı. Benim kafama bak.
Abi süper yakışmış sana bu arada. Açmış seni bence.
Ben sevmedim bunu. Ben bunu istiyorum.
Ne işe yarıyormuş ki? 10 armor veriyor oğlum.
10 armor mu veriyor?
Bak saçmalama ya.
<laughs> Ne oldu?
Kaskını işerim yani kanka.
İnek köylü.
Evet, inek köylü. Peki aklına başka kırpabilecek bir şey...
Bu ne?
Ah. Abi bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum ya. Bu kadar.
Abi tavuk pantolon.
Tavuk pantolon. Tavukları da kırpabiliyoruz yani.
Buna bir şey oldu.
Ne oldu?
Abi çok üzüldü.
Abi çıplak oldu hayvan işte, görmüyor musun?
Kanatlarına bak.
Aa, zangur zungur.
Allah Allah. <laughs> Niye uçurdun abi?
Görüşürüz. Abi uçururum.
Tavuklar uçamaz.
Uçururum. Gayet de uçuyor abi işte bak. Ama süzülmesi lazım da, oyun bozuk.
Yaprak.
Abi ben bir şey merak ettim bak şimdi. Biz böyle her şeyi kırpıyoruz eyvallah ama kankacım.
Neyi merak ettin? Evet.
Aa dur bir dakika.
Abi.
Nasıl oldum abi?
Ha ne oldu sana?
Nasıl oldum?
Abi çok çirkin oldun.
<laughs> Öyle mi? Bir de sen de ne bakalım?
Bak saçın olmasa çok iyi duracaksın.
Bir de sen de ne? He, sen yiğit oldun.
Abi bak şimdi bak. Hayır, egom olmadım. Egom yakışıklı.
Vallahi çarpsın yigom oldun.
Abi ben şapkamı nasıl çıkartacağım?
He, ESC Options Skin Customization Head Off.
Olmuyor. Yok olmuyor. Abi ben köylüyü takacağım.
Çıkaramazsın abi o zaman. Süper yakıştı.
<laughs> Köylü en iyisi bu arada.
Ben şunu merak ediyorum abi, bir piramite gitmeyelim mi? Piramit soyalım ya.
Kum soyalım.
Kum soyalım, piramit soyalım. Tabi bunları hep yapalım.
Bir uzun yolculuk yapalım.
Abi ne güzel bir köy ya. Ne güzel bir köy.
Abi kedi.
Kedi mi? Yapma.
Pisi.
Soyuluyor mu? Abi kedi soyulmuyor.
Abi soyma.
Aa ne yaptın?
Soymaman için öldürdüm. Abi ben gidiyorum.
Aa, ne oldu?
Oo!
Ana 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 ana, topla o zaman abi. Topla topla topla.
Abi <laughs> bana bir bak. Nasılım?
Level C5 baba Arem Arman neredesin?
<laughs> Nasıl görünüyorum?
Abi nasıl yarıyorsun sen öyle?
Bana bir bak.
Abi sen nasıl bir kombinasyon çaktın kendine peki?
Vallahi denizleri arıyorum.
Abi be sen denizlere yar, ben kumu kazamıyormuşuz, onu gördüm. Ben şu köydeki Iron Golem'i bir daha kazmak istiyorum. Bu köydeki Iron Golem'i de kırpmak istiyorum. Bakalım ne verecek. Bir daha kırpıyorum golemi. Aa bu sefer de pantolon verdi bana.
Pantolon mu? Sen neredesin ki yahu bakalım?
Evet. Bak kanka ben çok kötü bir hal almaya başladım. Kanka benim halim hal değil bak.
Bana bak bir de ben daha kötüyüm.
Bak benim.
Sen benim halime bir bak.
Gel bir bana.
Gel bir yakından incele beni.
Şöyle bir yan yana duralım.
Yakından incele.
Evet, inceliyorum şu an. Dans ediyorsun bir de.
Kafam nasıl oynuyor ama bak.
Nasıl oldum ben?
Abi sen fenalık oldun.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Çok kötü olmuş ya. Bacakların çok kötü.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar bunu yapmam gerekiyordu. Çok özür diliyorum. Tamam mı? Bu yapmazsam içimde kalırdı. Abi bana ne oldu?
Gözlerin niye öyle senin?
Abi ben neden böyleyim harbiden? Bir kafam benim sanki böyle bir dikdörtgen gibi. Ama 2-4 satır kalbim oldu Cino.
Abi
4 satır.
sen kendini gördün mü?
Gördüm tabii. Görmez miyim? Elimde de makas var, gördün mü?
Abi, sana taş atayım.
Aa, hiçbir etkilemez. O kadar etkilemez ki 4 satır canım var diyorum sana. 4.
Abi avcılık bak bak birbirine bakıyorlar.
Sen şunları bir geliştirmen lazım gibi ya. Tamam. Şimdi artık şu çöl tapınağını bulalım, tamam mı?
Oo.
Ben böyle oynayacağım baba bundan sonra.
Bir koşturalım bulalım onu bir.
Abi işte bu. İşte bu.
Erenay.
Aradığımız şey, evet.
Hala like atmayanlar var. Bak şimdi like atın nasıl bak.
Yuh ama artık. Yuh ama artık.
Like atın nasıl mutlu olacağım bak şimdi.
At.
Attınız mı?
Evet.
Bak nasıl mutluyum bak bak.
Aa, deliler gibi.
Bak nasıl bak delirdim bak.
Deliler gibi.
Bak bana bir bak.
Teşekkür ederiz like atanlara ve bildirimleri açanlara abi. Ben burayı şimdi soyarım abi. Aa, niye soyamıyoruz? Ana! Aa! Ne diyorsun ya?
Ne yaptın ya?
Abi bir dakika, ben şu şeyden bir kurtulabilir miyim? İstersen sen olabilirsin. Hiç önemli değil.
Ben olmam. Yok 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 yok. Ben olmam.
Abi ben tavuk pantolonumla ve tavuk kaskımla gayet mutluyum. Gel abi.
Ben köylü kafamla gezeceğim.
Elimde piramit var. Piramit.
Nasıl?
Baya baya piramit var.
Piramit koyacağım. Bir piramitimiz daha olacak.
Hop hadi bakalım, soydum. Ana!
Bak!
Ne yaptın lan?
Abi odur piramit.
Abi bu çıplak piramit de bunun var mıdır bunun da içi?
Bilmem.
Abi ben bunu bir kırayım. Aa, demir verdi bir sürü Cino bana. Bir sürü.
Bende de var.
Sende de mi var?
Ben diğer piramitten hoplattım hemen demirleri.
Abi TNT, buradan TNT alabilir miyiz peki? Alabiliriz. TNT soyabilir miyiz?
Soyarsak ne olur?
Ne olur yukarı bir çıkalım.
Bloğum bitti.
Bu senin parkur taktikleri style ama.
Bu benim parkur taktikleri. Bir de az blok kullanma taktiği.
Şimdi neredesin, dışarıda mısın?
Tasarruf. Evet.
Şu TNT'yi ben bir soyayım.
Ben de.
Sen de mi? Tamam.
Al bakalım bunu bir soy.
Soyuyorum. Aa! La dinamit mi?
Lan! Dinamit!
Bir dakika. Hop. Hadi bakalım geliyor.
Nereye fırlattım? <laughs> Abi soy ondan bir sürü.
Oha! La sınırsız bir de.
Nasıl? Bana da bir tane.
Al abi. Al abi. Başka TNT'nin var mı? Varmış. Dur 7. Abo. Bir daha soyuyorum. Lan bu ne? TNT pantolon.
Piramidi paramparça ettim ben bak.
Bak bak bana bak bana bak. Gucci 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 pantolon giydim.
Bakayım. <laughs> Abi Gucci pantolonuna bakayım ben bir.
TN osurukların patlayıcıdır mı? Nasıl yani? Allah!
Hop!
Oğlum bu çok OP bir şey lan.
Abi her yeri patlatabilirim. <laughs>
Oğlum osurukların patlayıcıdır. Gucci pantolona bak sen.
Ormanı yarayım mı?
Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok galiba. Başka bir şey yok. Başka bir makarası yok. Yuh lan.
Tak!
Abi oho.
<laughs>
Oo, benim var ya çok hoşuma gitti bu. Bir dakika bir dakika bir dakika, bir şey merak ettim.
<chuckles> TNT savaşları yapalım.
Odunun var mı?
Oduna sahip değilim.
Abi tamam, şuradan alırım bir tane, hiç önemli değil.
Şuradan kırayım ben.
Heh. Abi bir şey soracağım. Demir bloğunu soyabilir miyim? Demir bloğunu.
Hımm.
Yapma. <laughs> What?
Ne aldın?
What? Demir zırh göğüslük. Oy.
Kaç zırhın var?
İki katına çıktı canım.
Bu sana yakıştı ama bak.
Bu bana yakıştı.
Abi kız skinleri oluyor ya, onların üstü oldu seninki.
Evet bu bana yakıştı ama değil mi? Keşke crafting'i de soyabilseydik de ben çok güçlü oldum.
Yakıştı gibi. Abi bir daha osurma bak.
Ben çok güçlü oldum abi.
Abi osurma.
Osura osura. Osura osura yok ederim yani.
<chuckles> Seni en aşağıya atayım mı böyle? Ben bayıldım ya, yoruldum abi biraz.
Yoruldun mu?
Biraz yoruldum.
Abi bizim için senin sağlığın daha önemli. Tamam mı? Ben şöyle slash dansımı koyarım. Tamam mı? Arkadaşlar bir video izlediğiniz için teşekkür ederiz o zaman. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın ve...
Bye bye.